Tarihin sessiz tanığı, Akköprü. Ankara'nın tarihi köprülerinden biri olarak şehrin geçmişine tanıklık ediyor. 13. yüzyılda Anadolu Selçuklu döneminde yapıldığı tahmin edilen bu taş köprü, Ankamall AVM'nin karşısında Varlık Mahallesi'nin girişinde Çubuk Çayı üzerinde konumlanmış ve tarih boyunca hem ulaşım hem de şehirleşme açısından önemli bir görev üstlenmiştir. İsmini üzerindeki beyaz taşlardan alan köprü, yüzyıllar boyunca şehrin doğal bir geçiş noktası olarak kalmıştır. Zaman içinde birçok onarım görmüş ve bazı bölümleri yenilenerek günümüze kadar ulaşmayı başarmıştır. Eskiden köprü üzerinde asker uğurlama, hacı karşılama ve gelin alayı geçidi gibi geleneksel ritüeller gerçekleştirilmiş, insanlar, hayvanlar ve araçlar bu köprüyü karşıdan karşıya geçmek için kullanmıştır. Bugün Akköprü, şehrin kalabalığı içinde geri planda kalsa da gören gözler için çok önemli bir tarihi yapı olarak varlığını sürdürmektedir.